Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Serkan Cayoglu çok yakın bir zamanda bir dizi bombası patlatabilir. Özge Gürel ile yaz aylarında evlilik hazırlıkları yapan Serkan Cayoglu aynı zamanda yeni projeleri için değerlendirme aşamasında bulunuyor. TRT1 ekranlarında 2 sezon süren ve Aralık ayında çekimleri tamamlanan Kıbrıs Zafer'e Doğru dizisinde başrollerinde yer alan oyuncu hayranlarını mest etti. Ankaralı karakteri ile dizide yer alan çekimleri nedeniyle uzun süredir Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan oyuncu, Aralık ortasında çekimleri tamamlanmasından bu yana dinlenmeye devam ediyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Stop till I hear him say.